Detoks yapıyorsunuz. Çok güzel. Her şeyi ince ince planladınız. Doğru işler yapıyorsunuz. Çünkü karaciğeri, bağırsakları bir temizlemek lazım. Fakat faz 3 detoksifikasyon dediğimiz aşama yanlışsa, yani terleme yoksa, bol su içip bol idrara çıkmıyorsanız ve kabızsanız yaptığınız o detoks ne kadar kaliteli olursa olsun çok fazla işe yaramaz. Dolayısıyla iyi nefes alıp vereceğiz, bol su içeceğiz, terleyeceğiz, bol terleyeceğiz. O yüzden saunayı her zaman öneririm ve kabız kalmayacağız. Kabızlığın tanımı şudur. Eğer günde bir defadan daha fazla aralıkla büyük tuvalete çıkıyorsanız bu kabızlık demektir. Yani günde bir kere düzenli olarak tuvalete, hatta iki kere tuvalete çıkıyor olmanız lazım. Bunu nasıl sağlayacaksınız? Bununla ilgili her yerde birçok öneri var. Kayısı yiyin diyen olur, işte şunu ıslatıp böyle yapın. Herkes bir şey söyler. Ben size 4 tane ana madde söyleyeyim. Çünkü insanlar bunları söylüyorlar ama yapmıyorlar. Birincisi bol su içeceksiniz. Özellikle 40 yaşından sonra günde 2,5 litre su içmeniz lazım. Eğer bunu içmezseniz bağırsaklarınızdaki hareket yavaşlar. Birincisi bu. İkincisi neydi? Bol egzersiz yapacaksınız ama ağır egzersizden bahsetmiyorum. Kardiyo egzersiz yapacaksınız ve bunu düzenli yapmanız lazım. Bedendeki egzersiz ister istemez bağırsak hareketine de yansır. Bol lifli gıda alacaksınız. Lifli gıdaların ne olduğunu bu videoda anlatmama gerek yok. Zaten nereye baksanız lifli gıdaların ne olduğunu görürsünüz. Her gün lifli gıda almanız gerekir çünkü bunlar zaten prebiyotiktir. Ve son madde, bence en önemli madde, son zamanlarda fark edilen bir migratuar motor kompleks kavramı var. Yani insan bağırsağı günde 2 defa şöyle kasılarak içeriğini dışarı atar. Buna migratuar motor kompleks diyoruz. MMC. Eğer biz bu migratuar motor komplekse zaman tanımazsak, yani gün içinde 5-7 saat aralığında aç kalmazsak, migratuar motor kompleks harekete geçmez ve kabızlığın en temel sebeplerinden bir tanesi budur. Bu nedenle ki zaten intermittent fasting denen aralıklı oruç aynı zamanda kabızlık önlemede çok önemli bir beslenme şeklidir.